Arkadaşlar, Pro Oyunda'nın yepyeni bir bölümünden daha herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde arkadaşım Furkan'ın şeyini yapmaya çalışacağız. Yani Edgar'ın ustalığını almaya çalışacağız. Evet ya, ben B B alacağım. B B B B B B B B B. Konnichiwa. Tamam hadi. Bismillahirrahmanirrahim dedik ve ilk maçımıza başladık. Bu arada yetmiş abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi lan bul. Hadi be. Tam beş kişi daha geçsin derken herkes giriverdi. Beni duydular. Hadi bakalım, hadi bakalım. Korsan Broc var, Broc. Tamam. Ben ortada yük varsa onları da alabilirim belki. Ortadaki yükleri blok alıyor. Bibi de iyi karakter. Furkan orada kill aldı. Bana geldi. Oğlum benden ne istiyorsun lan? Benden ne istiyorsun lan? Allah'ım. Yarabbim. Geliyorsa gelsin buraya aga. Burada biri var mı? Yok. Orada kapışma var. Hiç dahil olmaya gerek yok. Hiç hiç. Al sana. Tamam canım, biraz yedim. Oğlum aks bastım aks. Orada Furkan nasıl görmediniz Allah'ım. Orada aks bastıydım ama biraz geç bastım sanırım. Neyse Furkan dokuz yük oldu. Alırız inşallah buradan. Furkan, Furkan. Furkan sen git, bunlar yer beni Furkan. Tamam aldım ya. Zattır zottos zattır zottos zattır zottos. Furkan ölme Furkan. Atla oğlum atla. Bunlar yer bizi. Tamam iyi aldım bunu. Oğlum işte birbirinizi yemezseniz olacağı bu. Helal. Furkan atla Furkan.
Helal Furkan. Helal sana. Helal olsun. Bayağı görevim de varmış. Ben Colette kasacağım Furkan, Colette. Hani Colette var ya. Şu. Yine etkinlik varmış hazır. Colette'in de per şarjı var. Ben de max yapabilir, yani yapmak için altın biriktirebilirim ama Frank'ini per şarjı için biriktireceğim. Evet hadi bakalım. <clears throat> Sesim gidiyor geliyor. Aksım da var. Bir daha vursam gidecek. Kutu gitti. Tamam iyi vurdum. Biraz yani biraz vurdum. Ölme, ölme. Oğlum ya alıyordum. Öf. Sen niye sürekli ölüp duruyorsun Furkan ya? Ölme kardeşim, ölme. Allah Allah Allah. Ben orada aksesuar bassaydım da belki şu anda yaşıyor olabilirdim. Hadi lan üç kişi de giriversin. Oo, ben dedim mi giriyorlar. Ben dedim mi giriveriyorlar. Hadi bakalım. Her yer beyaz kurtlan doldu. Tamam. Büyükle başladık iyi. Şunları da alsak. Orada da Leon'la Mortis var. Hoş lan. Kurtlara ne diyoruz? Kaçmaları için hoş diyoruz. Kesinlikle hoşlu köpekleri falan demiyoruz. Oğlum sen oradan nasıl vuruyorsun lan bana? Ya gene sıkıştık ya. Uy iyi. Şey aldım Spike'yi. Hadi Furkan, helal Furkan sana.
Ama adamın bir mermisi yarı canımı götürüyor. Hadi hadi. Hii, adam nasıl tek attı sana? Neyse. <laughs> Bir anda döndü Colette. Hazır verir misin kardeşim? Voleybol savaşı ha? Oynayalım. Oynayalım. Best from the night on my mind. My day do a baby chow. Evet. Karşı değil biz değil. İyi oraya dokundum ama karşılarlar ya. Bizim sahada nereye düşecek? Ha tamam. Ben buradayım. Ben buradayım. Tamam. Oğlum ulti atacaktım. Tam orada biri var mı? Orada biri var. Mortis varmış. Tamam ya. Oğlum aksesuar basmıştın. Tamam hadi helal. Crow, Crow. Oğlum orada adamlar çok iyi oynuyor. Otistik Mortis. Otistik. Tamam burada ben varım. Hoppa vurduk. Oğlum adamı alayalım. Mortis gene öyle bir otistik yapma. Tamam. Ne? Hop. Ananı topun düşme hızını, hızını görüyorsunuz mu? Tamam Mortis. Tamam iyi aldım. Tamam tamam.
Oğlum. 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 Ben de Crow alacağım. Crow neredesin canikim? Burada adamım benim be. Şimdi Allah'ımın güzel, Allah'ımın izniyle inşallah kazanacağız. Furkan hazır vereceksin mi? Furkan hazır vereceksin mi? Tamam. Verdi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oğlum ben kendimi Furkan sanıyorum. Git lan. Oğlum şuraya şuraya. Tam ya. Aldık. Oğlum ucuyla desen ama. Uy bizim ortası ya. Zehirli o da benim. Güzel. <gasps> Uy çok iyi attık. Çok iyi attın. Son bir şey değildi lan. Bir tane Rico'nun topu değdi. Yoksa ölmüyordu. Tamam iyi. Bunu kurtardık. Tamam tamam. Ben buradayım. Hoppa vurduk. Tamam Furkan burada. Hı, niye sürekli aynı yere atıp duruyorsunuz lan? Oraya uçsaydım oğlum. Tamam. İyi. Atladım da hasarım yetmedi. Bu arada konuşmaya yani ben konuşamadım, bir anda videoda olduğumu unuttum. Kusura bakmayın. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz lan? Tamam hadi orada Mortis, Mortis. Helalsin.
Tamam, adamı aldım da.
Murat şu bulaşıklarını götürür müsün?
Adamı aldım da. Adamı aldım da. Sıkıntı. Onlar da topu aldı.
Ben şu çamaşırları seremem de sen de o bulaşıklarını.
Onlar da topu aldı. Bu sıkıntı.
Bir de mi çekiyor?
Evet, neredeydik? Neredeydik biz en son? Orada Kenji var. Oğlum bir maç bitmiyor lan. otuz sekiz saniye kalmış.
Çek ayaklarını.
Şöyle uçtum uçtum. Ama adamlar sürekli şey yapıyor ya. Bunlar nedir? Oğlum, oğlum yemeyin orada. Oğlum Mortis ne yapıyor lan? Mortis bayağı iyi oynuyor ve ikinciyi de atarak maçı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar olsun. Furkan'ın ünvanını alamadık ama inşallah başka bir zaman alacağız. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Şunu da açalım. Bay bay.